Enpara nokta com üzerinden taksitli nakit avans nasıl çekilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle Finansbank enpara nokta com adresine giriş yaptıktan sonra ana sayfanın sağ üst köşesinde internet bankacılığı girişi bulunmaktadır. İnternet şubesi butonuna tıklandığında internet şifresi ve T C kimlik numarası ile giriş sağlayın. Daha sonra krediler menüsünden ek para seçilmelidir. Hemen başvur butonu aracılığı ile kullanılacak olan tutar seçilerek başvuru yapılabilir. Enpara'nın mobil uygulaması ve müşteri hizmetleri aracılığı ile de ek para başvurusu yapabilmek mümkündür. Sizler de bu adımları takip ederek ek para yani taksitli nakit avans çekme işleminizi, başvurunuzu tamamlayabilir, bu şekilde işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.